Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Total Futbol oynuyoruz. Sadece bir maç oynayacağız. İstiyorsanız yarın da başka videolar atabilirim. Şimdi başlıyoruz. Sneijder, Galatasaray'ın efsanesi. Arkadaşlar, kadroyu da göstereyim. İşte kadro böyle. Şimdi direkt maça geçiyoruz. Ödülümüzü alalım. Sadece bir maç oynayacağız. Hatta iki maç oynayalım. İki maç oynayalım, tamam.
Everyone, are you ready for it? With both sides greeting each other, the game will be underway soon.
Ve maçımız başladı.
The referee signals for the game to begin.
Evet, gole yaklaşıyormuşum gibi geliyor.
The start is crucial.
Gole yaklaşıyormuşum gibi mi geliyor?
Sized up the shot from long range.
Ve müthiş bir gol. Vitor Roque. Vitor Roque. Uzatmadan direkt maça geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Pres yaparak alabiliriz topu. Tamam, ilk önce gol atmayalım.
Try the shot from long range. Cleared down the field by the keeper. Shot from a long way out.
Geç.
The goalkeeper takes the goal kick long.
Hadi hadi.
A venomous strike.
Direkt.
A first-time shot.
Ya nasıl böyle bir şey olabilir?
Hammered it towards goal. An ambitious shot from distance. Try the shot from long range.
Of.
Blocked by the goalkeeper.
Gol! Gol be. Geç geç geç, hadi hadi maça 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 maça. Messi. Bu adam neyin nesi?
Bu maçı tek oynayacağız arkadaşlar.
Shot from a long way out.
Of, müthiş kurtardı.
The goalkeeper keeps the ball out. That's gone behind off the defender. Will be a corner.
Hadi bakalım.
Went with the header.
Ve gol! Jamie Vardy. Geç hadi. Görünüşe göre bu rakip dengin değilmiş. Bu maçı geçelim. Arkadaşlar bu maçı geçelim. Çünkü bu rakip bizle oynamak istemiyormuş. Hadi hadi. Yarın da bölümü gelecek arkadaşlar. Onu lütfen kaçırmayın. Saat 4 gibi gelir. 65 dakika olmuş. Jamie Vardy hadi penaltıyı at.
Took a push shot at goal.
Lan kaçırdı.
Blocked by the goalkeeper.
Lan ne biçim adamsın Jamie Vardy be. Ulan Messi bile senden iyi oynar.
Had a go with a scoop shot.
Messi! Bu adam neyin nesi? Lionel, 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 Lionel Messi.
An ambitious shot from distance.
Oo. Çok az kaldı.
Cleared down the field by the keeper.
Alex Remiro.
Really hit the shot well. The goalkeeper keeps the ball out.
Oo. Ya ne oluyor ya?
The referee has pointed for a corner. Had an effort with a header. Struck it with power.
Ne oluyor ya?
The goalkeeper takes the goal kick long.
Aha Messi geldi. Messi şuradan.
Tried a shot from long range. Shot from a long way out.
Kluivert. Arkadaşlar çok iyi geliyoruz. 2-1 öndeyiz. Jamie Vardy penaltı kaçırdı.
The keeper goes long downfield.
Ama biz gene de attık.
A venomous strike.
Sergio Gomez. Sergio Gomez. Oyarzabal. Bilmiyorum ki.
A brilliant through ball.
Ve arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Maçı 2-1 kazandık. Real Sociedad'a karşı. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.